Unuturum diye yorma kendini. Her sevenle beni bir tutamazsın. Bu kadar yürekten sevmişken seni, öyle kolay değil, unutamazsın, unutamazsın. Yıllar sonra bir gün beni anarsan, kulakların değil kalbin çınlasın. Ardından bakıp da öylece kalan, gözlerime dolan iki damlasın, iki damlasın. Gözlerime dolan iki damlasın. Ardından bakıp da öylece kalan, gözlerime dolan iki damlasın, iki damlasın. Gözlerime dolan iki damlasın.